Seyyid Saki mirasçı mı değil mi tespit istiyor. Seyda ona sapıtmıştır mı? Yılların sofisi bu tespiti neredeyse Seyyid Saki gitsin aile kütüğünü çıkarsın bakalım Gavs'un evladıdır değildir. Oğlum hepiniz de duymuşsunuz. Duy, duymamışsınız. Siz kimsiniz? Seyyid Saki'nin babasıyım. Neredeyse dediler babası değil. Seyda siz bilmiyorsunuz böyle şeyleri. Niye sinirleniyorum diye. Bunlar Mehmet Emin okuyup böyle doğru düz namaz kılmasını bilmeyen şeyleri bunlara anlatıyor. Babam dur daha babam ne anlattı? Ee, babam ne anlattı? Seyyid Saki'yi tart etmişim, evlatlıktan atmışım. Babam vefat ettiği an, aynı saatte belki ruhu teslim ettiği an tövbe veriyordum Kasr-ı Arifan'da. Ama bugün nerelere geldi? Neredeyse babam artık hakaret ediyor Seyda. Bizden dolayı. Nasıl buna halifelik verdi diyor Seyda. Hakevi abi. O zaman ne gavusluğundan bahsediyorsun, ne şeyhliğinden bahsediyorsun. Bunlar mal mülk peşine düşmüş, mirası şey. Ya değil, öyle bir şey yok. Ama öyle bir görüntü verdi Mehmet Emin. Her yerde vallahi bu camiye bile miras dedi, bu odaya miras dedi, bu odaya girdiler çay haramdır size dedi. Ha buradaki çaycı söylediler, çaycı bunu söyledi. Ya dedi şekeri, çayı, semaveri hepsi ben kendi paramla almışım. Bu Gavs-ı Sakalen dedikleri kişi. O zaman ben suyu, elektriği helal etmiyorum dedi Seyda. Divanda bu, bu yemek yiyemez, yatamaz. Daha babamın vefat ettiği günlerde Seyda, niye Saki böyle yapıyor? Vallahi Saki, Allah-u Teala Hazreti Eyyub'un sabrı ben onları tokatlarım Seyda, böyle kendimi zor tutuyorum ben yani. Onun için niye karşı gelmiyorum? Bunlar hepsi çocuk gibi elimde büyüdü Hikmet. Evlerine vallahi Mehmet Fethah'ı gerdek odasına götüren benim. Sağdış diyorlar ya, abisim sağdışlık yaptım onu. Ben pişman asla. Ne yapmışsam babamın vefat ettiği güne kadar onunla taşıyacağım hayatım boyunca. Hiçbir şeyden de pişman değilim. Ama ondan sonra siyah beyaz gibi oldu. Hiçbir şey inanamıyorum yani.